Herkese merhaba. Çankaya Üniversitesi Matematik Bilgisayar Bölümü mezunlarımızdan Pembegül Çetiner ile birlikteyiz. Hoş geldiniz Pembegül Hanım.
Hoş bulduk Elif Hanım.
Pembegül Çetiner kimdir? Bize biraz anlatır mısınız?
Tabii ki. 2012 yılı Matematik Bilgisayar mezunuyum. Aynı zamanda bilgisayar mühendisliği çift anadalında programından da mezun oldum. Şu anda Çankaya Üniversitesi Malzeme Bilimi ve Mühendisliği bölümünde akademik uzman olarak çalışmaktayım.
Çankaya Üniversitesi'ni tercih etme sebepleriniz nelerdir?
Çankaya Üniversitesi'ni tercih etme sebeplerim tabii ki birden fazla. Bunların en başında eğitim dilinin %100 İngilizce olması, bursların kesinlikle kesilmemesi ve öğretim kadrosunun çok üst düzeyde olmuş olmasıydı. Açıkçası ÖSS tercihleri yaparken sadece matematik bilgisayar olarak Çankaya Üniversitesi'ni tercih ettim.
Çankaya Üniversitesi'nden mezun biri olarak Çankaya Üniversitesi'nin personeli olmanın farklılığı nelerdir?
En büyük özelliği tabii ki aidiyetlik duygusu. Ben Çankaya Üniversitesi'ne adım attığım ilk günden beri kendimi buraya ait hissediyorum. Ve burada olmaktan da çok mutluyum.
Çankaya Üniversitesi mezunlarımızdan Pembegül Çetiner ile birlikteydik. Çok teşekkür ederiz Pembegül Hanım.
Ben teşekkür ederim Elif Hanım.